Arka Sokaklar oyuncusu Zafer Ergin, Rıza Baba karakteriyle diziye damga vurdu. Türkiye'nin en uzun soluklu dizisi olan Arka Sokaklar'ın yıldızı Zafer Ergin Rıza Baba karakteriyle büyük beğeni toplarken performansıyla gençlere taş çıkarttı. Arka Sokaklar'da Rıza Baba karakterine hayat veren Zafer Ergin, hayranlarının yoğun ilgisi ile karşı karşıya. Yıllar önce çekilen fotoğrafının ortaya çıkmasıyla sosyal medyayı sallayan Arka Sokaklar oyuncusu Zafer Ergin, hayranlarının dikkatini çekti. Nokta. Yıllar önce çekilen fotoğraflarının ortaya çıkmasıyla sosyal medyayı sallayan Arka Sokaklar oyuncusu Zafer Ergin, hayranlarının ilgi odağı oldu. İşte Zafer Ergin'in o fotoğrafı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizlere destek olarak en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.